P K X D Part üç çekiyorum. Şimdi e, ilk önce petimizi açalım. Video çekmek için müsait değildim. iki saat peti açmak için sabırla bekledim. Bakalım. Ama inşallah güzel bir şey çıkar. Sultan Panda çıksın inşallah. Sultan. Ya bu ne ya? Pasaklıymış kişilik. Reklam girdi, özür dilerim. Reklam girdiği için özür diliyorum ama e, ekran kaydediciyle yaptığım için böyle oluyor. Neyse. Ben evime hiç dokunmadım bu arada. Evim niye beyaz? Eee, evim cennete giriş gibi olmuş, tövbe tövbe. Ya bu ne? Neyse dur. Bu videoda evimizi düzenleyeceğiz. Ama part ikiyi çekebilirim. Evi düzenlemek bayağı uzun sürüyor ben çünkü. Ee, ilk önce şunu. Aa, bu, bunu boyayabiliyormuşuz. Tamam, şimdi anladım. Ee, o zaman bir tane daha var mı kanepe? Yoksa satın alırız, bu kadar basit. Nerede? Heh. Ee, pembe ve mor olsun. En sevdiğim renkler çünkü. Sarıyı da seviyorum. Şunu kaldıralım. <clears throat> Şunlar burada olmasın. Bunu da mor boyatacağım. Bunu pembe. Evim galiba mor, pembe ve turuncu. Ay, sarı olacak galiba hep. Neyse. Düzeltiyoruz. Şimdi aa, dur, diğeri varmış daha. Şöyle ya da dur şöyle. Tamamdır. Bir de dur şunu ayarlayayım. Hı. Kuş bakışı. Dur şunu Ha, bebek sandalyesi var. Bebekler gelirse koyalım. Nerede? Bir dakika. Baga girdi. Heh. Ya gelmiyor. Niye gelmiyor bu? Heh, geldi. Çok güzel oturttuk. Şimdi yedek sandalye varmış. Onu da ya da dur, onu almayalım. Şunu çöpe koyalım bunların hepsine. <laughs> Şimdi çevirelim evimizi. Bir dakika. Üç parça mobilya. Bir dakika arkadaşlar. O on beş elmas bayağı iyi. Ee, dur şunları boyatalım ilk önce. Şunların yerini değiştirelim. Şu tabloyu da kaldıralım. Ama bir çanta kazandım. Thanos'a benziyor. I like you. Şunları boyatacaktık. Ay. Lan no no. Boyatalım. Olmuyor mu? Yok tamam. Tamamdır. Şöyle. Niye gelmiyor bu? Gitti mi buraya? Çabuk gel. O zaman tek bir çaremiz var. Çantaya koyacağız. Mutfak eşyalarına girelim. Dolap. Ee, şöyle tam tam güzel oldu. Şu tabloyu da kaldıralım. Şunu yerine değiştirelim. Dur şimdilik orada kalsın. Şunu da şuraya alalım. La. Ha, tam çok güzel oldu bu.
Heh. Oldu, bozmayalım bence. Ama ben yanlışlıkla. Heh. Tamam. Ya niye olmuyorsun? Tezgah lan bu. Sarı olsun ya. Bunu şöyle koyalım. Tamamdır. Şimdi eee, şu banyonun rengini yapacaktık. Şöyle başka bir şey olsun. Mor olsun. Bu da eee pembe yakışır mı? Yakışır. Şimdi tuvalet eee, kapısı yok. O yüzden biz bir kapı bulalım. Heh, baharda vardır. Evet varmış. Ee, hareket etmiyor ama. Dur bir dakika. Geldi. Tamamdır. Kapımızı da koyduk. Ama bu kapı kontrolsüz açılıp kapanıyor mu? Ha. Olsun. Şimdi şu tuvaleti birazcık ittirelim. Tamamdır. Şimdi bir tane bebek eşyası koyalım. Bebek tuvaleti. Nerede? Heh, bebek tuvaleti buldum. Tamamdır. Okey. Şimdi tuvalet kağıdı koyalım. Tabii ki koyacağız tuvalet kağıdı. Çünkü götünü neyle silecekler? Nereye gitti? Çamurçun. Ya, ya oynatamıyorum. Nerede? Baga girdi. E, heh, şunu seçmiştim. Alsana. Bir anda Bilge Cande'ye döndüm. Alsana. Herkesin unuttuğu o şey. Alsana. Şimdi banyoyu kuralım. Bebek banyosu. Ay şu orada görün, görünce Dalin şampuanı sandım ben iyice. Kafayı yedim. Ya niye dışarı çıkıyor? Aa, pardon, bebek tuvaleti yapmıştık.
Buldum yerden koymuş dans ederken gözlerimden. Artık hayatımda bir Ee, neyse. Bir dakika. Ben niye lavabo bulamadım? Ha. Bir dakika. Var mı burada? Niye yok? Lavabo yok ha. Şu en güzeli. Gel buraya. Ee, bir dakika. Şöyle. Lavabo beşlik attı. Ee, bir dakika, bombastic side eye oldu bu. Şöyle yapalım. Evin daha boyasını yapacağız. Hmm. Dur, hangisini koysak? Ha bir dakika, biz havlu koymadık. Neyse onu sonra koyarız. Evin rengi bile var. Sarı yapalım. Ama sarı biraz siyahla karışık gibi duruyor. Hı, tamam. Burada siyah var mı? Neyse. Ee, sonra yataklar. İkiz yatağı olsun. İkiz yatağı. I, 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 I. Bu var. This is six, six, o. Bunu mu koysak acaba? Şunu mu satın alsak? Yok, bunu koyalım. Nerede? Ee, Heh, burada. Lan, lan. Yok. Hiçbir şey yapmayalım. Bir keresinde şu gri olan şey var ya, kapı gibi. Lan. İşte onu yanlışlıkla hareket ettirmiştim. Çantaya koymuştum ve evim çöp olmuştu. Eskisi gibi yapamamıştım. Dur şöyle yapalım da her şey yolunda gitsin. Heh, çok güzel oldu. Tamam, şöyle. Hmm, şimdi yapacak bir şey var mı daha burada? Yok gibi. Tamam o zaman. Şimdi evin dış zemini açalım ki evin boyasını yaptıracağız daha. Heh, du duvarlardan başlayalım ilk önce. Ay, bu gökkuşaklı çok güzel. Evet, bu olsun. Ay. Zeminler. Aa, bu çok güzel. Tamam. Şimdi dışarı çıkalım. Dışarıdaki zemin tatlı. Bu olsun. Tamam. Evimiz hazır arkadaşlar. Sonraki videoda görüşürüz.